Selamlar hepinize. Hoş geldiniz. Bugün yeni ajanın videosuyla karşınızda olacağım. Alacağım yeni ajanı sizler için. Sonrasında birazcık custom game'de deneyeceğiz. Hangi skill ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor bunlardan bahsedeceğim. Birkaç böyle incelemeler vesaire yaparız. Daha sonrasında başka bir videoda arkadaşlar oynayış direkt olacak. Yani maç içerisinde oynayacağız, test edeceğiz. Ee, özellikle şu an belirlediklerimizi kullanacağız diye tahmin ediyorum. Şu anda aldım gitti. İlk defa bu arada ajan alıyorum oyunda bu şekilde. Normalde kontratları bitiriyordum. Böyle almıyordum. Ama almak istedim. Hani sizlere bir an önce göstermek istedim. Böyle yapalım, girelim, deneyelim istedim. Öyle. Bind haritası olsun. Hileleri açıyorum. Başlattım arkadaşlar. Oy, bunun gelişi de karizma bu arada. Gerçekten fenasal belli oldu bu ajan. Bayağı iyi gibi duruyor. Arkadaşlar gö- şimdi gördüğünüz gibi C ve Q skill'i hiçbir şekilde kullanılmıyor. Hatta bir özelliklerine bakacak olursak C'si içine çekiyor koyduğunuz zaman ee, herhangi bir rakibi ve içine çektikten sonra onu savunmasız bırakıyor. Killjoy'un alarm botu patladığında nasıl bir ajan savunmasız kalıyorsa ve direkt e, iki katı üç katı hasar yiyorsa bunda da aynı onay var. Q'su da arkadaşlar tam tersine sersemletiyor. Breach'in E'si gibi düşünebilirsiniz. Breach E'si başka ne olabilir? Başka aklıma gelmedi. Breach E'si gayet okey bence. E skill'de smoke, mesela Omen Smoke gibi düşünebiliriz bunu. Ama bunları atmadan önce X'i kullanmamız, yani ultiyi kullanmamız gerekiyor. Mesela şu anda ultiyi açtım. Aslında ultiyi ulti gibi kullanmak için arkadaşlar sağ tıka basmamız gerekiyor ama o kısma geleceğim. Önce skill'leri kullanmaya geleyim. Kullanmaya geleyim. Kullanma oldu. Mesela şurada hamam önüne bir tane atıcı bıraktım. Bir tane short'a bırakalım. Şöyle. Bir tane şuraya bırakalım. Smoke niyetine. Bir tane şuraya bırakalım. Bir tane de şunun girişine bırakalım arkadaşlar. Tamam. Hepsini bıraktım. Bunlara istediğiniz skill'leri koyabiliyorsunuz bu arada. Tamamen size kalmış. Yani birisi C olmak, birisi Q olmak, birisi E olmak zorunda değil. Mesela bu ikisini E koymak istiyorum. E'ye kaç tane koyuyoruz emin değilim ama galiba iki tane koyabiliyoruz arkadaşlar.
Gözden uzak.
Evet, birini smokladım.
Gözden uzak.
Şu an mesela short'tan oynadığım bir senaryoda burada iki tane smoke olacak. Bu smoke'lar bitiyor mu onu merak ediyorum.
Yıldız lazım.
Evet, bitiyor. Peki geri açılıyor mu smoke bittikten sonra? Açılmıyor. Hmm. Şu an iki yıldızımızı harcadık arkadaşlar. Smoke'ların belli bir süresi var. Süresi galiba yazmıyor ama bu süre bittikten sonra hiçbir şekilde kullanılmıyor gibi. C'ye geliyorum arkadaşlar. Zaten siz de göreceksiniz. Alan bu arada görünüyor bu şekilde. Hop bastım.
Onları çekiyorum.
Skill buraya doğrudan oyuncuları içine çekiyor. Beni çekiyor mu acaba ya?
Bakayım.
Onları çekiyorum.
Evet, çekti. Şu an yavaşladım. Çıkamıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çıkarken de savunmasız kaldım. Tekrardan göstermek istiyorum. Örnek veriyorum, buradan bir short'tan bir push geliyor. Siz ee, lambada oynuyorsunuz ya da farklı bir yerde. Cypher kamerasıyla ya da Killjoy taretiyle info aldınız. Ateş etti kamera veya gördü oyuncuyu. Burada C'ye bastığınız anda burada bulunan bütün oyuncular içine çekecek arkadaşlar bunun.
Yıldız lazım.
Şöyle göstereyim. Hop.
Çekiyorum.
Gördüğünüz gibi bakın çıkamıyoruz da. Hop çekiyor. Bir de savunmasız bıraktı. Ve savunmasız kaldığınız için çok fazla hasar yiyeceksiniz ateş edildiğinde. <clears throat> Konuşamadım. Şimdi Q'ya geleceğim. İçinde göstereyim. Tam olarak Breach H'si arkadaşlar. Bunu özellikle mesela biri plant alacağı zaman plant noktasına saklarsanız site'ın içine veya dışına ya da şöyle göstereyim. Mesela şuraya sakladınız, tamam mı? Bak tam şurada. Bence oldukça güzel bir yer. Biri geldi buraya plant alıyor arkadaşlar. Sesi duydunuz. Siz burada hemen Q'ya bastınız. Sersem yedi burada. Kuran oyuncu. Q skill'de sersem etmeye yarıyor diyebilirim.
Yıldız yok. Sersemletiyorum.
Smoke'ları kaç tane kullanabiliyoruz dersek ikinin üzerine kullanamıyoruz anladığım kadarıyla. Bilginiz olsun. Yani şöyle mesela üç tane peş peşe koyayım.
Görüş kapanıyor. Gözden uzak. Görüş kapanıyor.
Aha koydum. Sınırsız mı koyuluyor ya yoksa bu? Bir dakika, bu ikiden fazla koyuluyor mu? Hileleri kapatayım bir. Hileler sınırsız yetenek kapalı. Böyle atalım arkadaşlar. Bunu smokladım.
Görüş kısıtlanıyor.
Aa, on saniye var. on saniye bekleyeceğim. Süre bittikten sonra bu smoke sanırsam kapanacak. Bunu açayım o arada. Evet, açamıyorum arkadaşlar.
Yük kalmadı.
Yük kalmadığı için. Şu smoke kapanacak muhtemelen süre bitince.
Gözden uzak.
Kapanmadı. Ha, kapandı.
Yük kalmadı.
Evet. E, hepsini smoke olarak kullanabiliyorsunuz ama süreyi beklememiz gerekiyor kullanmak için. Yani böyle süre bitmeden üç tane smoke birden açamıyoruz. Öyle olsaydı gerçekten çok O P olurdu. Ama mesela benim sizlere gösterebileceğim, şimdi trick kısmına geleceğim. Neler yapılabilir bu ajanla oynanırken. Diyelim B'ye giriyoruz arkadaşlar. Sınırsız krediyi açtım. Ee, şuraya bir tane patlattım. Şuraya bir tane patlattım. Bu ikisi benim smoke'larım olacak. Oyuncular nerede oynuyor kimi zaman? Hemen bir düşünelim. Burada genellikle oynayan bir oyuncu oluyor. Şuraya da bir tane patlattım. Bir de benim kontrol etmem gereken, acaba bu bunun üstüne mi düşüyor, içine mi düşüyor bu arada, onu merak ettim şu anda. Evet, üstüne düştü. Üstünden etkiliyor mu arkadaşlar? Bunu çözmek lazım. Hemen deneyelim.
Onları çekiyorum.
Evet, burada da etkiliyor. Oy, sen ne diyorsun? Of. Taktiğe gel. Efsane Astra taktiği bu arada şu an. Bunu üstüne bırakıyorum. Arkadaşlar toplam şu an dört tane koydum ve hala bir tane daha koyabileceğim yeteneğim var. beş tane koyabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Onu da şuraya koyuyorum. Bakın backside'a koyuyorum. Bu şekilde.
Şimdi buraya nasıl gireceğiz abi? Bir. Şu smoke'ları direkt açabilirsiniz smoke olarak. Şu ikisine. Bam bam. Bir, iki.
Görüş kapan görüş kapanıyor.
Şurayı patlatabiliriz arkadaşlar. Buraya C atabiliriz. Arka tarafı da patlatabiliriz. Burası sersem yedi. Burası zaten savunmasız kaldı burada çekildiği için. Burası da aynı zamanda backside'daki oyuncu da sersem yedi. Bir de ben bu görüntüyü size buradan göstermek istiyorum. Şu şekilde. <clears throat> Burada duran oyuncular ne olacak? Hemen ona testine bakalım. Tamam. Şuraya sersem atın. Buraya sersem atmak mantıklı. Burası sersemlerse atladığınız zaman bu adam ateş edemeyecek. Direkt vurma olasılığınız var arkadaşlar. Buraya da sersem atabilirsiniz. Buraya da çekim gücü atın. Bence bunun içindeki oyuncu hiçbir şekilde çıkamasın. Çekim gücüne yakalansın. Sersem, sersem, çekim gücü. Siz bunları uygularken takım arkadaşlarınızın site'a girdiğini düşünün. Ve burada efsane bir görüntü oluşacak. Yani oyuncuların buradan çıkma şansı yok. Gerçekten yok. Çok zor arkadaşlar. Aşırı zor. Burası smoklu. Burası smoklu. Buradakiler de yandı. Buraya bir Jett'in dash attığını düşünsenize. Ya da buraya bir Raze'in böyle Q Q atıp satchellerle girdiğini düşünsenize. Müthiş bir combo. Gerçekten müthiş bir combo. Bu arada bu char kimin yerine kullanılacak diye muhtemelen düşünenler vardır. Arkadaşlar bu char Brimstone veya Omen yerine kullanılır. Benim tahminimce. Ama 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 şöyle bir durum var. Ee, belki yeni metada, ya yeni meta olmasa bile bazı oyuncuların eminim ki Smoker'la bu char'ı aynı anda oynayacaklarına eminim. Aynı, aynı anda oynayacaklarını düşünüyorum. Çünkü daha fazla alanı kapatıp site'lara daha kolay bir şekilde girmek için ya da daha kolay bir şekilde savunmak için. Bir Brimstone ve bu karakterin olması belki bir tık abartı olabilir. Ama Breach yerine de misal veriyorum. Flash'ı olmasa bile birazcık iş yapabilecek bir karakter. Aslında birçok ajan yerine kullanılabilir bu. Ee, emin olun Sage yerine bile kullanılabilir arkadaşlar. Çünkü çok fazla site tutma konusunda etkili skill'i var. Çok fazla bir site'ı tek başına savunabilecek bir karakter. Saldırırken de yardımcı olabilecek bir karakter. Ama bana kalsa ben Omen veya Brimstone yerine kullanırdım bunu. Zaten iki tane smoke var abi. Omen gibi ikisini de atabiliyor. Gayet iş görür. E, geri kalan skill'leri de site'a sokmaya yönelik. Bence oldukça iyi. Bu e, tanıtım analiz videomuzun da şöyle bir sonuna geliyorum. Sizlere Astra'nın taktiklerini yazacağım, düşüneceğim, kafamda çizeceğim. Bunları anlatacağım arkadaşlar. Bu videonun devamını getireceğim. Bu sadece örnek bir videoydu. Ee, yalnızca gerçekten videoyu beklediğinizi göstermek isterseniz beğeni atmanız yeterli. Aa, ultiyi göstermeyi unuttum. Şöyle bir bin falan görürsem oha gerçekten herkes istiyormuş. Bir ayrı bir hevesle çekebilirim. Zaten hevesle çekiyorum. Ultisi de bir noktadan bir noktaya sağ tık atıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakın duvarı gördünüz. Şöyle bir duvar oluştu.
Dünya bölündü.
Viper duvarını açtığını düşünün. Ve arkasından daha az ses geçiyor. Bakın. Bu, buradaki ses karmaşası arka tarafındaki sesleri birazcık engelliyor arkadaşlar. Böyle bir uçtan bir uca sınırsız bir duvar açıyor. Çok da güzel görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Alırım bir beğeninizi. Bay bay.